A B C üçgen G noktası D B C üçgenin ağırlık merkezi. Buranın altını çizelim. A G açıortay, A D üç, A B on dört. Buna göre X uzunluğu kaça eşittir? Şimdi öncelikle eğer G noktası B D C üçgeninin ağırlık merkezi ise o zaman B G burası eğer T olursa B T uzunluğu kenar ortaydır. D C iki eş parça böler ve ağırlık merkezi olduğu için G noktası tabana bir, köşeye iki birim oranında bölecektir. Şimdi de A, B, T üçgeninde burasına A dersem iç açıortay teoremi on dört bölü iki K on dört bölü iki K eşittir A artı üç bölü K. A artı üç bölü K. Buradan K'lar gitti. on dört bölü iki yedi eşittir A artı üç. üçe attığımızda A değerimiz dört oldu. A yerine dört yazdığımız zaman X değerimiz iki olduğu için iki çarpı dörtten aradığımız cevap sekiz ile D seçeneği.